Selamlar dostlar, tekrar videoya hoş geldiniz. Sınav haftası videosuna hoş geldiniz.
Günün ikinci kahvesi.
Biliyorsunuz ki sınavlarım başlıyor benim. Yani büyük ihtimal sizin de başlıyordur diye düşünüyorum. Bizimki pazartesi başlıyor 17'sinde. Bugün 15 Mart cumartesi. Şöyle saatlerimiz 11.30 öğlen oldu. Şimdi ilk başta ne sınavlarım olduğunu söyleyeyim. Genel olarak hafta içinde, yani bu haftada. Sonra neler yapacağız onu konuşalım sizlerle. Bekleyin hemen. Şimdi şöyle iki tane en önemli defterim var. Şöyle pazartesi günü din ve psikoloji yazılım var benim. Onların özeti, mözeti her şey hazır. İşte çalışacağım. Birazcık çalışmam ama gene hala tabii ki de tam değil. Ezberlemedim hepsini tamamen. Salı günü 3 tane sınavım var. İngilizce, felsefe, bir de metin tahlilleri diye bir seçme dersimiz var onun. Çarşamba günü tarih ve seçmeli edebiyatım var. Perşembe coğrafyam ve cuma'da mantığım var. Yani perşembe ve cuma sadece bir tane sınavım var. Diğer hafta da işte bir edebiyat, matematik falan kalıyor. Yani önemli dersler diğer hafta en azından ona mutluyum. Şimdi neler çalışacağız onu söyleyeyim bugün. Bir de hangi saat aralığında çalışacağız onları söyleyeyim. Çünkü bugün dershanem var benim. Şöyle ki 2'de dershanem var ama ben 2'de dershanem var bugün. İşte 2'ye kadar sizinle birlikte din ve psikoloji çalışacağım. İşte okuyacağım notları, ezberleyeceğim. Zaten ezber yapmam gereken dersler yani. Sonrasında kendime bir yazılı gibi bir şey oluşturacağım. Sınav kağıdı gibi. Ona işte tamamen gerçekten ezberlediğimi düşündüğüm zaman ikisine de o sınav kağıdına yazacağım ve bakacağım hani nelerim eksik, nelerim tam olmamış diye. Genel olarak biliyorum aslında hani nelerim ezberleyemediğimi falan ama yani de öyle bir şey yapmak istiyorum yani. Sonrasında ne çalışacağız? Şöyle bugün tüm günüm olduğu için din, psikoloji ve felsefe üçünü bugün çalışacağım. Metin tahlillerini çalışmayacağım bugün. Ona yarın falan bakarım ama bugün tarih özetimi bitirmedim ve tarih çarşamba günü ve tarihten bu sefer bir sürü konu var. Onu bitirmem gerekiyor. Onu bitireceğim. Sadece özet olarak tarihim kaldı. O bir de en önemlisi benim için. Tarihi seviyorum aslında ama bu sınavda biraz zorlayacak gibi ama halledecek gibi.
Selamlar tekrardan dostlar, hoş geldiniz. Şimdi ben tarihi az birazcık okudum. Edebiyata da birazcık çalışacağım. Hani kafamda bir şeyler otursun da hani sınav gününden önceki gün çalıştığım zaman gene sorun yaşamayayım diye aslında bugün o birazcık çalışma. Yoksa direkt bugün sadece din ve psikoloji çalışacaktım yani. Şimdi tarihi biraz okudum, edebiyatı biraz okudum, dini birazcık okudum. <laughs> Yani bu şekilde bunları yaptım. Şimdi din ve psikolojiye ağırlık vereceğim çünkü saat 4.30 oldu yani. Biraz geç oldu. O yüzden yarınki sınavlarıma biraz ağırlık vereceğim. Sonrasında tekrar diğer derslere bir bakarım, gözden geçiririm. Felsefeye hiç bakmadım, ona bakacağım. Günün ikinci kahvesi dostlar. Şimdi yazı yazacağız. Işığımızı, yazı ışığımı açıyoruz. Şimdi yazı yazmamız gerekiyor. Çünkü salı günü olan sınavın notlarını daha çıkarmadım. Böyle birazcık sorunlarımız var yani. Dostlar şimdi iki dersi de çıkardım özetini. Şöyle. Bu metin tahlili, bu da İngilizce. İşte kelimeler falan var. Önce bu kelimelere bakacağım şimdi ki yarın en azından biraz fikrim olsun. Şimdi dostlar yarın bizim 3 tane yazılımız var. O yüzden birazcık bugün onlara bakacağım şimdi. Metin tahlilleri var, felsefe var, bir de İngilizce var. Bu üçü var işte salı günü. O yüzden şimdi bunlara birazcık bakacağım ki hani yarın birazcık çok sorun yaşamayayım diye. Biraz onlara bakacağım. Zaten saat 1 oldu. Ben yazıyı bitirene kadar. 00:50 oldu saat.
Dostlar tekrar selam. Halimden de anlayacağınız üzere çok yani ciddi yoruldum. Şimdi saat kaç oldu? Saatlerimiz 2.43'e geliyor işte. Yani bu videonun da burada sonuna geliyoruz sizlerle birlikte. Yani bugün bayağı iyi çalıştık sizlere. Umarım sizin yazınlarınız da çok güzel, yani çok güzel geçer umarım. Bu şekilde yani. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.